Oğlum şunu yemeğini verin amına koyayım bak avlıyor sonra ya.
Sen Yılmazların neyisin?
Babayla BMW turlar, yanımda PB like kumpas var. Kekelere yaz mekanı gönder, kanları temizledik çek pasla.
Fatih vur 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 vur.
Babalar ülkeyi fethediyordu. Kanımda çok maddeyi boğdum. Venom gibi kapkara toz oldu kan. Ayaklarım çıplaktı, aldım yepyeni Air Plus. Nike mi yoksa Yeezy mi? Bence geçerli koşturmak. Amcalar peşte koşturan ve harici full hattalar. Beni diğerlerinden farklı tut çünkü boş işler kovalamam.
Her yer kop, bu kadar flow. Sana anlattım her şeyi, anlarsan kazanırsın cousin. Deryalar ya da Merve'ler, çok sıkıldım gelsin Susan. Sessiz biriyim anca ifade verirken duyarsın.
Yarattım Üst üste yatıyor Spotify, illegal değil ki bu artık temizde kon. Tek kelepçe değil verdim diğer üçe, sanırım ediyor fo. No, no, no more. Yetersiz ay olmam için alkol. Beni tanırsın ne kadar ileri gidersen git ama yapamam hiç rol.
Emirhan'a selam söyle.
Gel sen benimle, tamam mı? Ben
<laughs>